Merhaba arkadaşlar. Ben indirsekmi.net adminlerinden Kemal. Sizlere indirsekmi.net'in sağladığı VIP üyeliğinin nasıl kullanılacağını anlatacağım. Öncelikle indirdepo.net adresine gidiyorsunuz. Bir login kısmı var. Kullanıcı adı ve şifre isteyecek sizden. Biz bu kullanıcı adı şifreyi siz ödeme yaptıktan sonra, ödeme bize ulaştıktan sonra sizin mailinize yollayacağız. Şu anda herhangi bir VIP üyeliği olan olmadığı için ben kendi üyeliğime gireceğim. Giriş yapıyorum. Login dediğim zaman giriş yapıyorsunuz. Lütfen bekleyiniz yazısını aldıktan sonra onay alacaksınız ve VIP linklerin bulunduğu foruma geleceksiniz. Bu sadece deneme bir forumdur. Yanılmayın. Hani böyle bir boş bir forumla karşılamayacağız sizleri. Sadece nasıl kullanılacağını öğretmek için kurduk bu forumu. Herhangi bir filme giriyoruz. Müşteri listesi diye bir film var. Giriyoruz. Aşağı indirme linkine geliyoruz. Şu şekilde bir linkle karşılaşacaksınız. Linke tıklıyoruz. Zaten açıklama kısmında linki indirmek için tıklayın butonu var. Ona tıkladığınız zaman zaten IDM görecektir. <coughs> Ben size hızını da göstereyim filmin. İndirmeyi başlat dediğim zaman benim internetim 8 megabit. 8 ile 9 megabit arasında değişiyor. Gördüğünüz üzere 1.45 oranla indiriyor. Sizin de 8 megabit bağlantınız varsa yaklaşık 1100-1200 civarında bir internet hızıyla indireceksiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Çok zor bir olay olmayacak sizler için. Şöyle göstereyim. Şuradaki ayarlar butonunu ilk aldığınızda kullanamayacaksınız. Daha geliştirilmedi sistemimiz. Sadece acele ediyoruz hani sizleri bekletmemek için VIP üyelik konusunda. Sadece çıkış butonunu kullanacaksınız. Ayarlar bölümünde zaten ileriki bölümlerde de gerekli ayarlar olacak. İşte şifre değiştirme olsun, mail ayarı değiştirme falan olsun. Anlatacaklarım bu kadar. Yaklaşık 700 MB'lık bir filmi 10 dakikada indirebileceksiniz. indirsekmi.net iyi eğlenceler diler.